Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size böyle güzel bir örnek çalışmasıyla geldim. Bütün örgülerimizde kullanabiliriz. Baklava dilimi üzerinden yürütmeli bir model bu. İlmeklerimizi. Kolay olacağını umuyorum. İpimizi şişimize alıp başlayalım hep birlikte. Şimdi burada ben bordo bir renk kullandım. Elimdeki ipim de krem rengi bir ip. Ben daha öncesinden birkaç ilmek attım. Bir sıra haroşa ördüm ve iki sırada arkasında ters, önünde düz olarak ördüm. Ve örgümüzün ön yüzündeyiz şimdi. Burada ilk ilmeğimizi örmeden aldık. İlk ilmekten sonra 2, 3, 4 ve 5. ilmeğimizi ördük. Şimdi alt model kurulumunun yapmak istiyorum. Soldaki ilmeğimizle sağdaki ilmeğimizin yerini değiştiriyorum. Ve bu iki ilmeği örmeden diğer ilmeğime geçiyorum. Arada 6 tane ilmek düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi tekrar soldaki ilmeğimle sağdaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bunu hangisini üstte hangisini altta bıraktığınız size kalmış. Tekrar 6 ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve tekrar bu iki ilmeğimizin yerini değiştiriyorum. Örmeden alıyoruz tabii bu iki ilmeği tekrar yerini değiştirdikten sonra. Bunu ters yüzünde öreceğiz sadece. Düz yüzünde yürüttüğümüz ilmeklerin hiçbirini örmüyoruz. Kaç oldu? 4 ve 5. Bu aradaki 6 ilmeğimizi isterseniz 8, isterseniz 10, çift sayılı olmasına dikkat etmemiz gerek. Sadece buna dikkat edelim ve ilmek sayısını ona göre kendimiz ayarlayalım. Baklava dilimlerini büyük de yapabilirsiniz, daha küçük de yapabilirsiniz. Ters yüzümüzü şimdi bütün ilmeklerimizi önde örmediğimiz ama ilmekli yerlerini değiştirdiğimiz ilmekler de dahil olmak üzere bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Evet, tekrar düz yüzündeyiz. Aldık ilk ilmeğimizi. Daha sonrasında ilk ilmeğimizle beraber 3 ve 4. 4 ilmeğimizi ördük. Şimdi burada yine yürütme işlemini yapacağız. Önceki ters birbirinden yerlerini değiştirdiğimiz iki ilmeğimiz bu. Şimdi buradan içteki ilmeği, ya daha doğrusu dıştaki ilmeğimizi içe, bu iki ilmeğin arasına çekeceğiz. Bu ilmeğimizi aldık. Diğer ilmeğimizle yer değiştiriyoruz. Sağa geçirdiğimiz ilmeğimizi örmüyoruz. Sola geçirdiğimiz ilmeğimizi düz örüyoruz. Şimdi arka taraftan diğer ilmeğimizi aldık ve önden de bu ilmeğimizi aldık. Sağa geçirdiğimiz ilmeğimizi örüyoruz ve soldaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimizi ördük. Şimdi tekrar soldaki ilmeğimizi sağa geçireceğiz. Üstten geçireceğiz. Sağdaki ilmeğimizi alttan geçireceğiz. Sağa aldığımız ilmeğimizi örmeyeceğiz. Sola aldığımız ilmeğimizi öreceğiz. Şimdi de soldaki ilmeğimizi alttan, sağdaki ilmeğimizi de üstten yer değiştireceğiz. Ve sağa aldığımız ilmeğimizi örüp sola aldığımız ilmeğimizi örmeden şişimize geçireceğiz. Tekrar yapalım. 4 ilmeğimizi düz ördük. Burada ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz. Üstte kalan ilmeğimizi örmüyoruz. Altta kalan ilmeğimizi örüyoruz. Burada da aynı şekilde yine altta olan ilmeğimizi düz örüyoruz. Üstte yürüttüğümüz ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ters yüzündeyiz ve bütün ilmeklerimizi ters örelim. Şurada dikkat etmemiz gereken, bazen dikkat etmesek bu iki ilmeği birlikte örebiliriz. Çünkü çok yakınlar birbirine. O ilmeklerimiz eksilebilir. O yüzden bu ilmeklerimize dikkat edersek eksiltme yapmadan düzgün bir şekilde ilerleriz.
Evet, tekrar düz yüzündeyiz. İlk ilmeğimizle beraber 2, 3 ilmeğimizi ördük. Ve ilmeklerimizin yine yerini değiştiriyoruz. Üstteki ilmeğimizi örmüyoruz. Alttaki ilmeğimizi düz örüyoruz. Şimdi bu ördüğümüz, içe aldığımız ilmekle beraber 1, 2 ve 3 ilmeğimiz oldu ortada. Şimdi bir de bu taraftan, sol taraftan tekrar bir ilmek alacağız içeriye. Buradaki ilmek sayımız 4 oldu. Dıştaki ilmek sayımız da 2 oldu. Bir taraf eksilirken bir taraf çoğaldı. Şimdi tekrar ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Üstteki ilmeğimizi örmeden alttaki ilmeğimizi düz örüyoruz. 2 ilmeğimizi daha düz ördük. Tekrar ilmeklerimizi yer değiştirdik. İçe aldığımızı yine düz ördük ve dıştakini yine örmeden aldık. Kendini belli etmeye başladı gördüğünüz gibi. Şimdi kapatacağımız son sıramızı da öreceğiz. Bu ters ilmek, ters yüzünden sonra burayı hepsini ters örelim. İlk iki ilmeğimizi ördük şimdi. Yine ilmeklerimizin yerlerini değiştirdik. Dıştakini yine örmeden aldık. Bu zaten kendini artık belli ediyor. Örülmeyecek, düz yüzünde örülmeyecek olan ilmeğimiz.
1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi tekrar bir ilmek daha içeriye alıyoruz ve 6. Şimdi içerideki ilmeğimiz 6 oldu. Bunu örmeden aldık yine. Şuradaki tek ilmeğimizi de burada yer değiştiriyoruz ve diğer tarafa alıp örmeye devam ediyoruz.
Alo. Günaydın. Ne yapıyorsun? Ben de az önce video çekiyordum da odaya geldim. Sesim gitmesin diye yatıyor. Ha? Yo. Sen Mustafa'da mı geliyor?
Evet. Bakın. Krem rengiyle de çok güzel oldu.
Kaçta gittin ki?
Şimdi yine ilmeklerimizi hepsini ters örelim.
Az mı yaptın? Ha. Yoruldun iyice. Yoruldun mu iyice diyor. Bence de o zaman. Bugün dayı gelecekmiş o gün. Zafer Abla niye aradı verdi abla. Sen aramadın mı dün annem diyordu. Bugün arar herhalde Zafer ben çünkü dün anneannem sabahtan
Evet, şimdi düz yüzündeyiz. Şimdi burada kenara gelen
Biliyorum ben orada işlerini evde zaten. Haberleşmiştik.
model ilmeğimizi, şu sürekli yürüttüğümüz ilmeğimizi kenarda olduğu için bunu tek başına yine örmeden alıyoruz.
Arar. Maaşı ne kadar alıyor?
Sonra ortadaki 6 ilmeğimizi düz örelim. 2, 3, 4, 5, 6.
Maaşı ne kadar?
Şimdi daha önce de söylediğim gibi sizlere bunların hangisi altta hangisi üstte yürüyeceğini siz karar verin.
Abla şeye başvuru yapmış.
Bu iki ilmeğimizi, yürüttüğümüz iki ilmeğimizin yine ilk başta yaptığımız gibi yerlerini değiştiriyoruz.
Öyle mi oluyor?
Ve bu ikisini yine örmeden alıyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Oluyor. Sözleşmeli er ama baya kötü
6 ilmeğimizi ördükten sonra yine bu yürüttüğümüz ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz. Örmeden sağ şişimize geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Hı hı.
Ve kenarda olan yürüttüğümüz ilmeğimizi de yine örmeden diğer şişimize geçiriyoruz.
Ne oldu ki abi?
Ben bir tane daha yapayım sizinle beraber. Burayı ters örelim.
Ha. Bunun maaşı ne kadar oluyor?
Azdır bence. Oha ya. 20 bin lira mı alacağım? Ya şeyim vardı başka bağış.
Şöyle.
Benim böyle ne ettim aldım sonunda. Sürekli diyorum keşke 15-20 bin lira bağışım olsa.
Evet. Şimdi yine
Aynen
ilmeklerimizi yürüterek devam edelim. İlk ilmeğimizle beraber ikinci ilmeğimizi de aldık. Şöyle ördük düz. Şimdi de
Aynen öyle.
soldakini alttan, sağdaki yürüttüğümüz ilmeğimizi de üstten.
Ne oluyor sana?
Bunu zaten anladık herhalde. Yürüttüğümüz şu ilmeğimiz sürekli üstten devam edecek. Hep üstten yer değiştireceğiz diğer ilmeğimizle. Ve alttan aldığımız ilmeğimizi örüyoruz düz yüzünde. Üstte kalan yürüttüğümüz ilmeğimizi örmeden diğer şişimize geçiriyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimizi ördükten sonra yine burada yürüyen ilmeğimizi üstten diğer ilmeğimizle yer değiştiriyoruz ve bu örmeden kalıyor burada.
4 yıl.
Bir ilmeğimizi ördük. Şimdi tekrar diğer taraftan
Ama buldum diyorlar.
1, 2, pardon, 2, 3 ve 4.
Ama hiç giden yok mu bu sene mesela?
4 ilmeğimizi ördük.
Yok öncekilerden mesela
Yine hemen ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz.
Aynen var. Birkaç sene çıktı.
Ben burada bir yanlışlık yapmışım arkadaşlar.
Hı?
Şu ilmeği ters yüzümüzde örmemişiz.
Ama mesela bu yıl gidenler 8. Yıl mı yapanlar burada? Mesela bu yıl çıktı evet mi şimdi?
Evet.
E bu yıl gidenler 5.
Şimdi
Ha.
hemen yer değiştirelim.
Hmm. Şurada bir tane arkadaşım vardı uzun boylu bir tane evliydi.
1, 2, 3, 4.
Orada oturuyordu aynı binada oturuyordu.
Şimdi de buradakiyle yine kenardakiyle yanındakini değiştiriyoruz ve kenarda ile yürüttüğümüz ilmeğimizi örmeden şişimize geçirdik ve diğer ilmeklerimizi yine örerek ilerliyoruz.
Ahmet var. O hala var.
Şimdi ben birkaç sıra daha yapıp sizlerle tekrar buluşacağım. Buradaki bir baklava dilimini kapatacağım.
Zaten
Diğer bir baklava dilimini açacağım. Sonra tekrar karşınızdayım.
12.
Evet arkadaşlar, ben bir tane dilimimi kapattım ve diğer dilimimi açtım. Gördüğünüz gibi krem rengiyle de gayet hoş görüntüsü oldu. İstediğiniz örgülerinizde kullanabilirsiniz bunu. Özellikle ceket örgülerinde çok güzel oluyor. Dediğim gibi bu baklava diliminin büyüklüğünü küçüklüğünüzde kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken arada bıraktığınız ilmek sayısının çift olması. Buna dikkat ederseniz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Size hemen şöyle bir çalışmada göstereyim. Bu da daha kalın bir iple yaptığımız çalışma. İp kalınlaştıkça örgümüz daha belirgin oluyor. Beğendiğinizi umuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.